Onyx Boox Türkiye kanalına hoş geldiniz. Ben Hakan Koç. Karşımda Nova Air C var ve bugünkü konumuz Boox cihazlarından çizgi roman veya manga okumak. Bu benim çok sevdiğim bir çizgi roman. Yayın evinin sitesinden 5 sayfalık bir ön izlemesini indirdim ve bu 5 sayfa üzerinden anlatımımızı gerçekleştireceğiz. Buradaki çizgi roman bizzat bilgisayar sayfasına ait, yani tekrar kitaptan taratılmış bir sayfa değil. O yüzden oldukça iyi bir çözünürlüğü var. Ve diyelim ki çözünürlük kötü olduğunda veya şu ankinin de ekranımızda daha iyi görünmesi, daha iyi okunması adına neler yapabiliriz onu anlamaya çalışacağız. Şu an Corto Maltese bir maceranın içerisinde. Peki biz onun bu macerasına eşlik etmek için neler yapabiliriz? Şimdi karşımızdaki sayfanın kenarlarında boşluklar görüyoruz. Öncelikle birinci yöntem olarak bu boşlukları yok edebiliriz ve tam ekran olarak çizgi romanımızı okumaya devam edebiliriz. Elbette böyle de gayet okunabilir ama daha yakından okumak istiyorsanız onun da farklı yöntemleri var. İlk olarak biz tam sayfa dikey olarak okumak istediğimizde neler yapabiliriz ona bakalım. İlk olarak orta kısma dokunuyorum. Ardından buradan kenar boşluklarını arttırıyorum, daha doğrusu yok ediyorum. Ve baktığımızda sayfayı geçebileceğiz veya geri geleceğiz. Bu şekilde maceraya eşlik edeceğiz. Bu birinci yöntem ve bu birinci yöntemde sayfanın hepsini tek bir ekranda, daha doğrusu tüm kareleri tek bir ekranda görüntüleyebiliyor olacağız. Peki daha yakından görmek istediğimizde neler yapabiliriz? Orta kısma dokunabiliriz ve buradan görünüm kısmına gidebiliriz. Burada çizgi roman modu var. Bu çizgi roman modu işimize yarayabilir. Fakat burada ters bir dizilim var. 1, 2, 3, 4. Bu okuduğunuz metinde eğer ters bir dizilim varsa kullanabileceğiniz bir yöntem. Buradan çerçeve boyutlarını ayarlayarak daha ferah, geniş bir görüntü elde edebilirsiniz. Tamam dedikten sonra 1, 2 ve devam edecektir. Böyle ters şekilde olacak. Buradan buraya doğru gidecek. Fakat bu şu çizgi romanı okumak için ideal bir yöntem değil. Sıfırla diyorum ve tekrar sıfırlanmış oldu. Şimdi peki nasıl daha yakından görüntüleyebiliriz? Diğer ayarlara gireceğim ve buradan kendi istediğim düzeni oluşturacağım. Şu an 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Buradan değiştirebilirim. Farklı yöntemler yapabilirim. Ekranı 4'e bölebilirim veya 2'ye bölebilirim. Mesela 4'e bölmek istiyorum. Ve birazcık daha çerçeveleri genişleterek daha rahat bir görünüm elde etmek istiyorum. Bunu da tam buradan başlatalım diyelim. Tamam diyelim. Şu an gördüğünüz gibi biraz çerçeveyi açtığım için çerçeve boşlukları açıldı. Bu şekilde okunabilir mi? Elbette okunabilir. Fakat bazı yazıların arada kaldığını, daha doğrusu kesildiğini görüyoruz. Peki bunun için ne yapabiliriz? Benim bundaki yöntemim, daha doğrusu bu çizgi romandaki yöntemim şöyle olacak. Buradan hemen çekeceğim ve diyeceğim ki ben bu çizgi romanı ekran dikey konumda değil de yatay konumda okumak istiyorum.
Ve artık çok daha güzel bir şekilde ekran karşımda. Okuduğunuz çizgi romana göre elbette değişebilir bu durum. Fakat mesela ben bunda yatay konumda okumakla çok güzel bir performans elde edebiliyorum ve okumamı sağlayabiliyorum. Hugo Pratt'in oldukça güzel çizimlerini görüyoruz. Ekranımız bunları bize güzel bir şekilde gösteriyor. Fakat ekranın gösterimini daha iyileştirmek ya da kendimiz için daha ideal bir konuma koymak için neler yapabiliriz? Söz gelimi buradaki çizgi romanda çok iyi bir görüntü elde ederken başka çizgi romanlarda bu kadar iyi bir görüntü elde edemeyebiliriz. Fakat bunu iyileştirebilme şansına Boox'ta sahibiz. Yine alt ve üst menüyü açacağım ve buradan kontrast kısmına geleceğim. Bakalım buralardaki oynamayla nasıl bir sonuç elde edeceğim. Buradaki keskinleştirme, kalınlaştırma gibi şeylerle oynayarak arzu ettiğim, benim için en ideal görünen renkleri yakalayabilirim, tonları yakalayabilirim. Mesela koyu renkleri iyileştirebilirim veya birazcık soluklaştırabilirim. Arkada bir filigran varsa filigranı yok edebilirim. Mesela filigran burada birazcık daha dokuları yok etti. Ama normalde arka planda bir filigran varsa onu yok edecek. Buradaki ayarlamalarla ideal bir görünümü sağlayabilirim. Ben nasıl isterdim? Çok aşırı kalın olup büyük ince çizgilerin yok olmasını istemezdim. Koyu renkleri de biraz doygun isterdim. Ve sanırım böyle bir görünüm benim için çok güzel olurdu. Sadece bu kadarla değil. Şöyle buradan çektiğimizde en ilk merkeze geleceğim. Ve buradan mesela canlılık iyileştirme şeklinde farklı renkleri tekrar yapabilirim. Çok fazla parlaklığı iyileştirmek çok iyi bir sonuç vermeyecek gibi gözüküyor. Böylece bunları deneyebiliriz. Yani en sona getirip veya en başa getirerek, en aza getirerek en ideal görünümü yakalayabiliriz. Aralardaki farkı en başa ve en sona getirerek net bir şekilde keşfedebiliriz. Parlaklığı birazcık vereceğim. Ekran yenileme modu burada eğer sizin için görsellik çok önemli değilse, sayfaların hızlı geçmesini istiyorsanız örnek vermek gerekirse hız modunu alabilirsiniz veya A2 modunu alabilirsiniz ama görsellik benim için önemli. Yani çizgileri görmek istiyorum, çizimleri net bir şekilde görmek istiyorum diyorsanız normal mod sizin için iyi olacaktır. Bu şekilde görünümü elde edebiliriz. Şu an birazcık daha bence görüntü daha güzel oldu. Renkler daha güzel ortaya çıktı. Tabii eğer not almak isterseniz bizzat bunun üzerine de not alabilirsiniz. Bu şekilde Boox'ta çizgi roman veya manga okumak oldukça keyifli. Hem size bunu göstermek istedim hem de bir çizgi roman önerisinde bulunmak istedim. Dediğim gibi Corto Maltese oldukça keyifli maceralardan oluşan, içerisinde birçok tarihi figürün yer aldığı son derece keyifli bir çizgi roman. Onu da sizlere önermiş oldum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.